Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynumu kesse, yar sevmem yar üstüne. Değerli takipçilerim, hayırlı huzurlu sabahlar, günaydınlar, günaydınlar. Allah'ın selamı, bereket üzerleriniz olsun gönül dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Bütün mutluluklar sizi getirsin. Evinizdeki huzursuzluklar gitsin. Rabbim yerine mutlu, huzurlu günler versin inşallah. Kıymetli takipçilerim, herkese sabahın seherinde hayırlı işler, hayırlı nasiple, hayırlı kısmetle. Kurban olduklarımın. Evet arkadaşlar, Bozkuş Köyü'nün geceden beri yağına, e, karından karışık yağmur yağıyor. Şimdi de yağmur dönüştü. Bayağı gece güzel, hafif yağdı da. Dedim herhalde sabahcı girkelecek bu. Çok güzel, mülayim yağıyordu. Ama bir de baktım gece yarısı yağmur yağmaya başlamış. Karımız erimiş. İlk karımız arkadaşlar. Sene sonuna yaklaşıyoruz. Sene başına giren deriz. Kar yağmaya başladı. Allah'ım şükürler olsun. Kaç gündür yağmur yağıyor arkadaşlar. Gece de kar yağmaya başladı ya, çok mutlu oldum. Çok şükür Allah'ıma. Verdiği vereceği bereketi hamdü senalar olsun. Rabbim göyden rahmetine, yerden bereketini eksik etmesin inşallah. Allah'ım afatsız versin. Kaygısız versin inşallah. Cancağızım geliyor arkadaşlar. Halil'im sabahleyin işten geldi. Ekmek almaya gitti. Simit alıp gelecek çocuğa. Kahvaltımızı yapacağız. Halil'im yatacak. Eşim uşağa gidecek. Ben de evin işlerine meşgul olacağım. Değerli takipçilerim. İşte böyle hayat devam ediyor. Hayat iyisiyle kötüsüyle. İnşallah kaygısız <laughs> video çektim. Gördü benim adam da. Oradan beni lambaları yakıp söndürüyor. Gördünüz mü?
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Erdal Cancaz.
Değerli takipçilerim. Çocuklarım kahvaltılarını yaptılar. Ben de içeri bir topladım. Mutfağa gittim. Geçtim bulaşıkları yıkayacağım değerli takipçilerim. Makine dün akşam ben sevim döşedi. Makine boşalacak. Hemen şöyle bardak çardaklar var. Onları yıkayıverin dedim. Kıymetli takipçilerim. Havalar soğuk. Kış günü. Pek soğuk kıymetli takipçilerim. Buralar bir soğuk bir soğuk. Yağmur, çamur her taraf. Bu sene çok güzel geçiyor maşallah bakalım. Yağmur. Ondan sonra arada kar atıştırıyor arkadaşlar. Yağmur güzel yağdı bu sene. Karın öyle pek yağdı yok. Azıcık sabahleyin atıştırdı da. Ama yine de güzel hava bu sene. Kuru soğuk yok. Yağmurlu geçiyor hava. Aha iki gün sonra tekrar hava yağıştı arkadaşlar. Aman yağsın ya. Geçen sene de aradık. Geçen sene de bayağı kuraklık geçti. Kuraklık geçti Allah'ım galiba. Bereketimizi artırsın inşallah. Kurban oldum Mevlam. Yok eski kışlar arkadaşlar. Önceden nasıl kar yağardı? Kar yağdığı zaman e, bir hafta dışarılara çıkılmazdı. Buz, kar, çeşmelerimizi don tutardı. Evlerimizin sularını don tutardı arkadaşlar. Kuyulardan taşırdık. Şurada ta ileride kuyu vardı. Ondan sonra Ceylan'la çalışan çeşme vardı. Zerren gidin. Oradan getirdik. Anam neydi rezilliğimiz. Yok yok eski kışlar yok arkadaşlar. Yok. Aha. Kışın ortasına geldik. Yok gözünü sevdiğim. Birinci ayın ortasına geldik olduk. Yok. Allah'ımdan Rabbimden yine yağmur yağıyor. Böyle önceden derdi ki dedem rahmetlik. E, yağmur yağsa da derdi, şey olsa da derdi. Kar yağdığı zaman iki gün üç gün tarlalardan kalkmadı mı? Ekinin arpanın yorganı olur derdi. Kar hepsinden iyi olur da yok. Hem mikroplar kırılır, bir hava değişikliği olur değerli takipçilerim ama yok ne. Bakın be, akşamdan sabaha kadar benim bardaklara su içen koyuyor çeşmeye, bir bardak su içen koyuyor. Allah'ım anlatamam sizi, bir çay içen koyuyor, bir kahve içen koyuyor. Lavabonun üstü sabahcık bardak yığılıp kalıyor. Akşamdan Nursevim yemeği yedikten sonra döşedi bulaşıklara. Bunlar da kahvaltı bulaşığı. Akşamdan çocuklar birer kahve içiyorlar, birer çay içiyorlar derken bardaklar yığılıp kalıyor arkadaşlar. Olsun gari, yapacak bir şey yok. Yıkacağız benim. Evde ne işim var, hem bana da hareket oluyor, iyi oluyor arkadaşlar.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Ne işler görüyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Ne örüyorsunuz? <laughs> Ne örüyorsunuz arkadaşlar? Aha. Bizler gördüğünüz gibi evine, işine, aşına. Aha şimdi pirinç yıkadım. Acık ısladım arkadaşlar. Bulaşıklarımı dedim yıkayası dursun da. Ondan sonra bir güzel pirinç çorbası pişireceğim bugün. Ondan sonra nohut yemeğim var. Ona da diyor şey yapın. Cingen böreği yapıyorum çocuklar diyor. Nohut yemeğim var. Ondan sonra pirinç çorbası pişirin. Halil beğenmezse Halil'e de azıcık melemen yapıverin. Domates sulu, bol soğanlı. Beğenmiyor anam çocuklar. Biz adamcağızın ne gerek yeriz. Ama çocukların biri bunu beğenmiyor, biri bunu beğenmiyor. Öyle diyorum ben çocuklara. Siz evlenseniz gitseniz diyorum. Bizim babanla yaşlılığımız güzel olurdu. <laughs> Babanla diyorum yaşlılığımız güzel olur diyorum. İridarı hiç aramayız biz adamcağızımla. O, onun işi olur, ben yardım ederim. Benim işim olur, o yardım eder. Siz diyor yaş evlenseniz gitseniz diyorum ben iridarı hiç aramayız biz diyor. Anam çocuklar nerede beğenmiyorlar. Vallahi şu tele de çocuklar şuradan çek diyorlar da. Aman bez seriyorsun bezin üstüne herhangi birini döşeye. İnan ikisi de kızdan çekişiyor bana. Anne bulaşık yıkama diyorlar. Döşe makine diyorlar. Ha makine döşe. <laughs> Makine boşalacak arkadaşlar. Makine sevimi bekliyor. Neyse galiba bulaşıkları yıkayayım ben de. Ondan sonra makinemi boşaldım ben ne yapayım? Arkadaşlar siyah milangazı yoğurmuyor diyorlar ya. Ben bu milangaza Selim doğmadan önce aldıydım arkadaş. on sene oldum bak alalı. Öbür evin mutfak dolaplarını yaptırınca al dedim. Ben fazla milangazı onu bunu sıkmam. Sadece deterjan, çok az da Domestos arkadaşlar. Öyle başka ondan bundan olmam. Şu tellerine de e, bak siz siz olun, fazla bulaşık makinesini koymayın. Bir keresinde biz koyduk. Azıcık kıyranın şeysi kalkmış arkadaşlar boyası. Bundan beri ben şimdi yağlı bir şey yaptığım zaman hemen ne yapıyorum? Elimde sabunla veriyorum arkadaşlar. İyi oluyor bak. on seneye geçtim ben bu milangaz alalı.
Ta öbür evin mutfak dolaplarını yaptırınca almıştım. Selim doğmadan bir sene önce değerli takipçilerim. Bakın Selim şimdi üçü gidiyor. Senelerdir kullanıyorum. Allah'a şükür hiç kıyında bıcağında hiçbir şey yok, tertemiz. Ne demişler atalarımız? Düzen tutanındır demişler. Hani siyahı iyi olmuyor, üstüne tüyüymüş, şeyiymiş kalıyor diyorlar ya. Ama tabii her bulaşık yıkadığımda yıkıyorum ben bunu arkadaşlar. Her bulaşıklarda yıkıyorum. Ondan sonra tellerine de bir kızartma yaptığım zaman, bir yağlı tuzlu bir şey yaptığım zaman hemen iki günde bir sabunla sabunla veriyorum. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Tertemiz oluyor. Azıcık başlarda pişman olduk siyah aldığımızı ya. Alıştık artık, yapacak bir şey yok. Kaç senedir çok da güzel kullandık arkadaşlarım, diğer takipçilerim. İnşallah daha da kullanırız. Sildin, ondan sonra kuruladın mı ayna gibi parlıyor. Bugün alınmış gibi. Ha, hiç yağı, tuzu kenarlarında yok. Ben zaten bir bulaşık yıkadıktan sonra mutlaka bu milangazı silerim arkadaşlar. Silmedikten sonra bulaşık yarım kalmış gibi oluyor. Benim çocuklar öyle diyorlar. Anne diyorlar, sen ondan yıkıyorsun bulaşığı zaten milangaz sileceksin diye diyor benim Seda. Milangaz sileceksin de tertemiz. Ha böyle siliyorsun kıynağını bıçaklarını, bir tane desen yağı bulaşığı yok arkadaşlar. Ha, ayna gibi oldu. Nesi var? Aha. Pırıl pırıl oldu. Arkadaşlar azıcık ben pirinç ıslattırdım da. Sabahleyin ılık suyunu ıslattım. Bu da kabarmış, bayağı güzel kabarmış. Kapağı nerede onun? Bugün pirinç çorbası pişireceğim diğer takipçilerim. Şöyle tereyağlı, azıcık tavuk, azıcık tavuk suyu var. Ondan tereyağlı güzel çorba pişireceğim bugün, pirinç çorbası. Kış günü iniyor arkadaşlar. Bir de içine limon sıkarım bir tane. Bütün limonu sıkıyorum ben içine. Güzel oluyor. Azıcık kaynamaya başladı arkadaşlar.
Hı, pirinç çorbasının tuz. Çok güzel, çok sever pirinç çorbası tuzu. Ben buna karşı ağır ağır kısık ateşte kısıp ondan sonra pişmesini bekleyeceğim diğer takipçi. Ondan sonra yağını koyacağım. Şimdi altını kısıp da ağır ağır pişmesini sağlayacağım. Evet değerli takipçilerim. Tereyağımı koydum tavama. Bundan sonra da şöyle açık yakından. Vallahi onu un kat su kat diye <laughs> hesap arkadaşlar. Bir tencere yemeğim oldu. Azıcık tereyağı eridikten sonra biraz da sıvı yağ koyacağım. Bayağı çoğaldı arkadaşlar. Tereyağı iyice kızartacaksın. Bayağı güzel kızaracak. Kızardıktan sonra üzerine azıcık da sıvı yağ ekleyeceğim. Tereyağını bayağı çok koyduk. Şimdi arkadaşlar çorbamız da bulanmış gibi oldu. Gördünüz mü? Ha şimdi birazdan benim bey gelir. Bundan biraz yer arkadaşlar. Biraz da akşamleyin çocuklar kendimize öğlen yemeği dolar eşime. O da bayağı çok etmişiz ya. Şunu bakın bir tencere <laughs> dolu değerli takipçilerim olsun. Arkadaşlar tereyağımızı güzel tavada iyicene yaktık. Şimdi ben arkadaşlar bunu çorbanın üstüne ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Gördünüz mü? Kaşığıyla da güzel dibini sıyırın. Sizlere demiştim ya. Şurada tavuk suyum var diye arkadaşlar. Onu da donmuş. Şunu da koyacaktım da. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Yağımızı ilave ettikten sonra iyice tavamıza da sıyıralım. Ben pirinç çorbasını arkadaşlar tereyağı koyun. Tereyağı yeterli geldi. Sıvı yağ eklemedim arkadaşlar. Bundan sonra şurada tavuğumun suyundan alakoymuştum dün birazcık. Yağından suyundan. O da dolmuş, gözünü sevdim. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel oldu. Ben bunu iyicene böyle tuzunu koydum. Limonunu koymadım arkadaşlar. Limonunu sıkmadım daha. Şimdi aslında limon da sıksam iyi olacak da. Bu böyle tamam. Bu çok güzel bir çorba oldu arkadaşlar. Nefis mi nefis.
Benim pirinç çorbam çok tatlı olur kıymetli takipçiler. Altını söndürdük, kapattık. Ondan sonra çorbamız pişti. Evet. Arkadaşlar, çorbamızın altını kapattık. Bir içeri sildim, süpürdüm. Geçtim tekrar mutfağa. Bugün ben ne yapacağım biliyor musun arkadaşlar? Şöyle kırmızı lahana ama benim yarım. Bunu ben değerlendireceğim. Turşu yapacağım arkadaşlar. Bunun kırmızı lahananın hem ayrı tabakta yemesi çok güzel oluyor. Ekşili, sarımsaklı. Ama ben bunu sarımsak koymayacağım. Çocuklar sarımsak koyma dediler. Çünkü bazen salatalarda da kullanıyorum. Salataların üstüne de koyun arkadaşlar. Kırmızı lahanamızın hemen şöyle üzerinden ben suyu tuttum. Temiz arkadaşlar. İç katlarını yıkamamızı hiç gerek yok. Bunu incecik salata kıyağı gibi ben böyle kıyıyorum arkadaşlar. İncecik kıyacağım. Şöyle yakından göstereyim hatta. Bunu benim küçük Selim bilen çok seviyor arkadaşlar. Bunu kavanozu ben daha önce de yaptım kaç kere. Eşim tekrar dün almış gelmiş. Bu dedim yarım da bayatlamasın, değerlendirin. Çünkü benim oğlan fazla bunu salata sevmiyor da. Benim oğlan yok hani kıyamam için varım. O oldum sevmiyor kırmızı lahanayı. Kırmızı lahana da şifalı değer takipçiler. Bunu ayrı tabağa koyup da yiyebilirsiniz de turşu niyetine. Salatalarda kullanabilirsiniz. Güzel oluyor. Bunun içine koyacağım ben. Limon tuzu, tuz. Ondan sonra sirkeyle suyu karıştıracağım. Tamam. Başka bir şey yok arkadaşlar. Önceden annemin bahçede olurdu da. Annem iki üç tane verdim. Abi böyle turşu kurardım ben arkadaşlar. Salatalarda kullanırdım. Kırmızı lahana almaya verdim. İyi olurdu. Bunu ince ince kıyacaksın arkadaşlar. Kalın kalın kıymayacaksın da. Yine şöyle kibar kibar. Ben zaten pek kalın kıyılmış bir şeyi sevmem. Salatayı da ince severim. Bu birkaç günü kadar olur arkadaşlar. Bu hemen çok durdurmayacağım bunu. iki üç gün sonra tekrar hemen çıkarıp yiyecek. Benim adam turşu türlerini çok seviyor. Maşallah beş kiloluk turşuyu bitirdik. İkinciyi açtık. Ondan sonra o jeneroto biberinden kurmuştum. Onun ikisini Seda'ya götürdüm de.
Geçen diyor ne diyor? Senin salatalık turşusun diyor. Benim misafirlerim diyor. Bayıldılar diyor. Tadını diyor. Çok güzel lezzeti de diyor. Çok güzel olmuş dediler diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ha böyle ince ince bunu kıyacağız böyle. Ben öyle suydu tuzlu bekletmeyeceğim. Bazı arkadaşlarımız acık tuz koyuyorlar, acık su koyuyorlar. Bunu karıştırıyorlar da karıştırıyorlar arkadaşlar. O zaman onun nesi kaldı? Tadı git durdu, kaldı onun tadı. Tertemiz bunun nesini böyle suydu tuzlu yıkadı. Ha böyle, ha böyle, ha. Gördünüz mü arkadaşlar? Ha. Ne güzel oldu bakın be. Şöyle kıydıktan sonra arkadaşlar bir kavanoz bir dolduran bakalım da. Kalırsa tekrar bir daha kavanoz, yarım kavanoz koyuyoruz. Ben böyle yarımşar kiloluk kavanozları koyuyorum bunu diğer takipçilere. Denemediyseniz deneyebilirsiniz. Ben de buna kardeşimden öğrendim, kız kardeşimden, Sultan'dan. Ama kırmızı lahanaları dedi. Ha böyle koy. Olmadığı zaman turşunu dahi korsun dedi. Çok güzel oluyor dedi. O zaman annemden çok geliyordu biz ya, değerlendiriyorduk ha böyle geçivermesin diye. Sirkeli daha güzel oluyor dedi bizim kız. He, o zaman bir denedik, çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Böyle bastıra bastıra. Bu kadar kıydığım aldı, gördünüz mü arkadaşlar? Zaten sirkeyle suyu gördüğü zaman bu şimdi dibine oturup. Hemen sirkeme de getirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi limon tuzu koyacağım ben de. Bu ilane erimez de biraz ekşili olsun diye arkadaşlar. Ondan sonra bir kaşığı doldurmayacağız. Şöyle azıcık daha koyalım. Şimdi üzerine de ben her zaman evde sirke bulundurun değerli takipçilerim. Bunu sirkeyle suyu karıştıracağız.
Bir bardak dol-, dolmalık. Hemen hemen sirke, bir bardağı yakında su arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim. Bunu şimdi böyle kapattık ya. Bakın. Bunu böyle birkaç gün açmadın mı üç gün dört gün sonra yemeği hazır olur değerli takipçilerim. Tuzuna sadece limon tuzu koyduk, bir de sirke. Bu çok güzel oluyor. Değerlendirin isterse bakın böyle hiç yapmadıysanız. Böyle arkadaşlar. Evet kıymetli takipçilerim, bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Esenlikle, esenlikle kalın can dostlarım.